Kahramanmaraş merkezli 11 ilde meydana gelen deprem sonrası Karabük'e yerleşen Ebru ile Murat Alpan çiftinin çocukları Yusuf Kağan okul birincisi olarak bitirmenin gururunu yaşıyor.
Anadolu Jandarma Komando Eğitim Merkez Komutanı Albay Yusuf Küçükbaşoğlu.
Eğitim ve öğretim yılının sona ermesiyle ilgili konuşan Kaymakam Yazıcı, ben Adıyaman'da 2 ay boyunca görev yapmıştım. Orada da bir depremzede ailemizle tanıştım. O depremzede ailemizin gururu yavrumuz, gencimiz Yusuf Kağan'ımız da bugün burada yanımızda. Sağ olsun Yusuf Kağan'ımız başarıyla bizleri gururlandırdı. Okulumuzu birincilikle burada bitirdi diye konuştu.
Öğrencilerimizle birlikte biz de öğrencilerimizle beraber öğrencilerimizin karne heyecanına ortak oluyoruz. Kanuni Ortaokulumuzdayız bugün. Bugün ilçemizde 11.222 öğrencimiz bu heyecanı yaşıyor. Biz de bu heyecanlarını aileleriyle birlikte ortak olduk. Az önce bir sınıfımızda gençlerimizle birlikteydik. Kendilerine karnelerini takdim ettik ve kendilerini tebrik ettik. Tabii ülkemiz son yıllarda eğitim adına yaptığı hamlelerle hem ülke gündeminde hem de dünya gündeminde öğrencilerini, gençlerini umursayan, her daim onların yanında olan, teknolojik bilgi birikimleriyle onları donatan, her daim projelerle onları gelecekte dünya medeniyetleri arasında üst lige taşımayı hedefleyen bir eğitim sistemimiz var. Bugün aramızda depremzede öğrencilerimiz de vardı. Ben Adıyaman'da 2 ay boyunca görev yapmıştım. Orada da bir depremzede ailemizle tanışmıştım. O depremzede ailemizin gururu, yavrumuz, gencimiz Yusuf Kağan'ımız da bugün burada yanımızda. Sağ olsun Yusuf Kağan'ımız başarılarıyla bizleri gururlandırdı. Okulumuzu birincilikle burada bitirdi ve biz de ilçemizde misafir ettiğimiz öğrencilerimizi tüm eğitimcilerimizle birlikte her daim onların yanında olduk. Onların geleceklerini sahiplendik ve onların geleceklerine bir ışık, bir umut olma adına her daim üst düzey efor sarf etmeye çalıştık.
Yusuf Kağan Alpan, depreme rağmen çalışma azminden vazgeçmediğini anlatan Alpan şunları söyledi. İçimde güçlü bir çalışma isteği var. Azmim çok fazla, hiç yılmadım. Depremden sonra burada ev tuttuktan sonra ailem bana kendi odamı hazırladı. Çalışmalarıma devam ettim dedi.
Ondan buraya geldik. Sağ olsunlar Sayın Kaymakam Bey, Sayın İlçe Milli Eğitim Müdürüm, Sayın Okul Müdürüm Hasan Hocam çok yardımcı oldular. Buraya adapte olmamı sağladılar. Sınıf arkadaşlarım çok yardımcı oldu. Sınıf öğretmenim çok yardımcı oldu. Okulu birinci bitirdiğim için çok mutluyum.
Sınavın nasıl geçti?
Sınavım hedef 500'dü ama olmadı. Sağlık olsun.
Bir nazarlığımız oldu.
İki yanlışım çıktı. Bir sınıfta Urfa'da yarışmasına katılmıştım. Rusya temelli bir yarışma, 23 ülke katılıyor.
O sene 97 puan aldım. Ülke ikincisi, dünya üçüncüsü oldum biyoloji alanında. İçimde güçlü bir çalışma isteği var. Azmim çok fazla, hiç yılmadım. Depremden sonra, ev tuttuktan sonra ailem bana direkt kendi odamı yaptım. Gerekli ortamı sağladı. Çalışmalarıma devam ettim. Ailem destek oldu, öğretmenlerim destek oldu. Ben yazılım mühendisi olmak istiyorum. İleride bir Selçuk Bayraktar olmak istiyorum inşallah.
Bravo. Teşekkür ederiz.